Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brezilya yapacağız. Haydi sen de izle bu videoyu. Brezilya coğrafya videosuna hoş geldiniz. Bugün Brezilya'yı yapacağız. Bugün Brezilya yapacağız. Hı, ters tutmuşum. Kalemi düşürdüm. Başkent Brasilia. Yani işte en büyük şehri Sa Sao Paulo'dur. Ve ayrıca en büyük suç işlenen şehri de yine Sao Paulo'dur. Peki ya en büyük şehirlerden Sao Paulo'nun arkasından sonra ne geliyor? Rio de Janeiro. Rio de Janeiro'yu biz nasıl tanıdık? Yani dünya nasıl tanıdı Rio de Janeiro? Tabii ki de Rio Karnavalı'yla tanıdı. İsterseniz diğerlerine geçelim. Dil Portekizce. Hükümet federal başkanlık sistemi ile yönetiliyor. Başkan Jair Bolsonaro. İsterseniz Brezilya nasıl bir ülke demeden önce Brezilya'nın komşularını söyleyelim. Fransız Guyanası, Surinam, Guyana, Venezuela, Kolombiya, Peru, Bolivya, Paraguay, Arjantin ve Uruguay'dır. Bir de Atlas Okyanusu'na bir de Atlas Okyanusu'na komşu bir ülkedir. Atlas Okyanusu'na komşu bir ülkedir. Brezilya Federal Cumhuriyeti Güney Amerika'daki yer, Güney Amerika'da yer alan kıtanın en büyük. Bakın, Amerika kıtasının değil, Güney Amerika kıtası. Ondan sonra bana kızmayın. Ya İlhami, Amerika'nın Amerika kıtasının en büyük şehri, en büyük ülkesi Kanada. Hayır, Güney Amerika kıtasının ülkesi. En büyük ülkesi. Ve en kalabalık ülkesidir Güney Amerika, Güney Amerika kıtasının. Geçelim etnik gruplarına. yüzde kırk yedi virgül yetmiş üç beyaz, yüzde kırk üç virgül on üç kahverengi, yüzde yedi virgül altmış bir siyah, yüzde bir virgül dokuz Asya, yüzde sıfır virgül kırk üç Kızılderilidir. Ayrıca Brezilya on beş tane dünya finalinden, yani Brezilya'da futbolu çok seviyor. Yani dışarı çıktığınızda illa bir sokakta maç yapan çocuklar görürsünüz. Ayrıca Brezilya beş tane dünya kupasına sahiptir. Şimdi tekrar dönelim bilgilerimize. Brezilya ekonomisi serbest piyasa, piyasa ve ince dönük bir ekonomi. Neyse. Dünyanın en büyük dokuzuncu ekonomisi. Dünyanın. Ayrıca Brezilya dünyanın en kalabalık beşinci ülkesi. Hemen size nüfusunu da söyleyelim. yüz yetmiş altı milyon yirmi dokuz bin beş yüz altmış kişi. Ve dünyanın en geniş ülkelerinden beşinci sırada hemen uzunluğunu öğrenelim. sekiz milyon beş yüz on bir bin dokuz yüz altmış beş kilometredir. Ayrıca Brezilya dünyanın en çok ağaçlarının bulunduğu Amazon ormanlarına sahiptir. Ve Amazon, Amazon ormanlarında bir tane nehri vardır. Ve bu nehir dünyanın en uzun ikinci nehri yapıyor. Kilometresi altı bin dört yüz kırk yedi kilometre. Din: Hristiyanlık yüzde elli altı, Katolik yüzde yirmi altı. yedi Eylül bin sekiz yüz on iki tarihinde tanınmıştır. yirmi sekiz Eylül yirmi dokuz Ağustos bin sekiz yüz yirmi beşte de tanınmıştır. Evet. Şimdi işimiz olanı. Ülke seçiyoruz, ülke seçiyoruz, ülke seçiyoruz, ülke seçiyoruz. Evet. Bugüne kadar hangi ülkede yaptığımızı araştıralım. Orta Afrika Cumhuriyeti, Etiyopya, Rusya, Kazakistan, Polonya, Fransa, Almanya, Finlandiya, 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 Amerika Birleşik Devletleri, Meksika, bugün Brezilya yapmıştık. Şimdi haydi ülke seçelim. Haydi ülke seçelim. Haydi haydi ülke se seçelim. Dın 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 dın. Hangi ülke seçelim? Dın dın. Ne çıktı? Ne çıktı? Afganistan. Evet arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda Afganistan'ı araştıracağız. Eğer kulaklık takıyorsanız bunu izleyince kulaklıkları çıkarın. Güle güle. Güle güle. Güle güle.